Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin Taha'l Emin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Değerli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmenin ne kadar sevaplı olduğunu aşikardır. Özellikle Cuma gününde. Cuma günü hem haftanın en faziletli günüdür, hem de Müslümanların haftalık bayramıdır. Bir önceki sohbetimizde dedik ki her kim Cuma gününde sabah namazından önce üç defa istiğfar çekerse sevabı çok büyük olur. Şimdi ise ikindi namazdan sonra Peygamber Efendimiz'e salavat getirirse yine sevabı çok büyük olur. Gazali ve başkalarının rivayet ettiklerine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde mealen şöyle buyurmuştur. Her kim bana Cuma gününde ikindi namazdan sonra seksen defa salavat getirirse Allah onun seksen yılın günahlarını affeder. Başka bir rivayette Allah onun seksen hacetini giderir. Başka bir rivayette yüz hacetini giderir. Başka bir rivayette dünyada bir kısım, ahirette bir kısım haceti giderir. Değişik değişik rivayetler var. Ve bu amelin, salavat getirmenin ne kadar muazzam bir şey olduğunu anlaşılmaktadır. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasulike en nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sellim. Bu bir rivayet. Bunun gibi herhangi bir salavat getirirse o sevabı almış olur. İlla ki bu şart değil. Bu veya benzer e, salavatlar da olabilir. Vallahu alem ve ahkem.